Asdöner'in sunduğu Kabare programı başlıyor.
Baba muhtar amca geliyor.
La ne muhtar, hele bırak muhtarı.
Baba muhtar amca geliyor.
Selamun aleyküm.
Aleyhisselam muhtar. La hayırdır muhtar, sen buraya boşu boşuna gelmezsin ha.
Abdi Ağa, sana güzel bir haberim var.
La nedir bu haber?
Ama müjdemi isterim bak ha.
La hele sen bir söyle, müjdeyi hallederiz bir şekilde.
Bu sabah jandarma geldi bizim eve.
Jandarma neye geldi bu?
Ha, elinde böyle bir liste vardı, listede senin ismin de vardı.
La ceza meza mı yedik, bir bok mu yedik, bu nedir ya?
Ya korkma lo, bir şey yok lo.
Nedir ya?
Bu pandemiden sana bin lira para yatırmışlar.
Bin lira.
He, yarın şehre git çek.
La oğlum hele muhtar amcana git bir tane tavuk tut, anan görmesin ha. Oğlum hele getir getir. Anan görmedi inşallah.
Görmedi baba.
Ya Abdi Ağa ne gereği vardı ya?
Oğlum. Lo ne gereği olur mu ya, bu her zaman ele geçmez ha. Bağırtma karı duymasın ha. Namussuz.
Tamamdır, Allah razı olsun.
Senden de razı olsun.
Hadi Allah rahatlık versin.
Sana da. La oğlum para geldi la.
Şunlara bak.
Kardeşim ne yapıyorsun ya?
Kardeşim ne yapıyorsun sen?
Ya benim işim var ya.
Önünü görmüyor musun? Hem sokağa çıkma yasağı var.
Yok.
Ne, ne geziyorsun burada? Kimliğini ver.
Ya ne sokağa çıkması ya?
Ver kimliğini.
Al memur bey ya.
Ver kimliğini. Abdi Avanak, sokağa çıkma yasağını ihlal ettiğin için sana dokuz lira para cezası yazıyorum.
Ya ne dokuz milyonu ya? Biz ne yapmışız ya, biz, bize para kesin.
Sokağa çıkma yasağı var, bilmiyor musun sen?
Ya ne sokağı bilmiyoruz. Nerede? Hangi sokak?
Dün gece yürürlüğe girdi. Artık akşam dokuzdan sabah dokuza kadar sokağa çıkma yasağı var. Bunu bilin.
Ya bizim akşam elektrik yok, biz televizyon izlemiyoruz. Biz nasıl izleyeceğiz bilmiyoruz.
Ben görevimi yapıyorum. Ben buna karışamam. Tamam mı?
Ya benim acelem var, ben gidip para çekeceğim ya. Ver kimliğimi ya.
Seni hiç tutmayacağım, merak etme. Dur.
Ya ver ver ya.
Cezanı yazdım. Buyurun gidebilirsin. Cezanı yazdım.
Ya vey.
Sosyal mesafenizi koruyun. Şunları ayır. Ayır.
Sosyal mesafeyi koru.
Koruyun sosyal mesafenizi.
O benim oğlumdur.
Yine mi sen? Ne yapıyorsun sen?
Cigara içiyorum.
Yasaklı alanda sigara içmek yasak.
Ya nerede, ne zaman yasak ya?
Ver kimliğini ver. Ver. Sen televizyon izlemiyor musun?
Yok televizyon, elektrik yok ya.
Ona ben karışamam. Ben görevimi yapıyorum.
E ben ben elektrik yok, ben nasıl bileceğim?
Yasaklı alanda sigara içtiğin için sana para cezası yazıyorum.
Ya ne para cezası ya? Ya elektrik yok, elektrik.
Ben ona karışamam. Ben görevimi yapıyorum.
Ya ben bir şey yapmıyorum, benim elektrik cezası ya.
Tamam mı?
Elektrik gelmiyor, biz nasıl izleyeceğiz bilmiyoruz ya.
O benim sorunum değil.
Ya da ver ya, ya da ver ya.
Cezanı yazdım. Al. Size koruyun. Sosyal koru.
Sıradaki gelsin.
Selam aleyküm. Bu bizim muhtar bir dedi pandemi mandemi, bana bir milyar verecek misiniz?
Aleykümselam. Beyefendi bir kimliğinizi çıkarabilir misiniz?
Al kimlik.
Oraya indirin.
Al onu.
Bir de biraz mesafeli duralım. Evet. Bin lira maaş gelmiş, pandemi maaşı.
Nerededir bu para?
Beyefendi sizin bir para cezanız varmış. Onu bilmiyorum ben, bir maliyeye sorun onu.
Ya bu ne cezasıdır ya?
Orada ödeyin gelin.
Maliye. E tamam, ben hemen gidip geliyorum o.
Aşağı katta hemen.
Hemen ben geliyorum ha. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Bu bizim bir tane borcumuz vardı ya, onu ödeyelim mi? Ödeyeyim mi?
Kimliğinizi alayım.
Dur bir. Alın.
Evet. Sokağa çıkma yasağını ihlal ettiğiniz için ceza yemişsiniz. dokuz lira.
Ya bilmiyorduk, elektrik yoktu ya.
Vallahi öyle ödeyecek misiniz?
dokuz milyon mu?
Hani ödeyecek misiniz?
Ödemesek olmuyor mu?
<laughs> Bir kere geçirmişler.
Nereye geçirmişler ya? Bu nedir ya?
Sisteme, sisteme beyefendi.
E, ta sisteme mi?
Aynen. Ödemelisiniz.
Hele dur. O sen de geçir sisteme.
Bir dakika. Fişleri vereyim.
Tamamdır.
Tamamdır, gidebilirsiniz.
Memur Bey, bu verdim, bu fişiki verdiler bana.
Tamam. Evet. Tüh.
Bir cezanız daha girmiş sisteme. Bir onu da ödeyip gelin ha.
Ya biz nasıl bir bok yedik buralara düştük ya, bu cezadır sabahtan beridir ya.
Beyefendi benim yapabileceğim hiçbir şey yok.
Ya ben de yoktu, elektrik yoktu.
Üzgünüm. Bir maliyeye uğrayın.
Ya da ben yine gideyim neyse. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Ya bu bir tane daha ceza varmış. Bunlar niye böyle yapıyorlar ya? Sırayla mı şey yapıyorlar? Birden olmuyor mu ya?
Kimliğini ver bakayım.
Oğlum kimlik yok.
Evet, yasaklı alanda sigara içmişsin, beş yüz lira cezan var.
Ya biz görmedik, bilmiyoruz ya. Bu nasıl bir şey yapmışlar ben de bilmiyorum ya.
Vallahi öyle gözüküyor. Ödeyecek misiniz?
Ya bunu ödemese olmuyor mu ya?
Bir kere geçirmişler sisteme.
Ya ve la biz ne yapak ya, bilmiyorum ki nereye gidelim. Oğlum son paramdır al. Oğlum başta böyle bilseydik gelmezdik biz hiç buralara. Vallahi ya bu nedir ya? Para da bitti.
Şu kimliğinizi alın.
Tabii ya.
Bu da fişiniz.
Oğlum memur bey bu fişik de. Bunu da ödedim ya, iki oldu ya.
Maalesef beyefendi.
Ne maalesef ya.
Bir günde iki kez ceza yemişsiniz. Paranız bloke edilmişti.
Ya nasıl ya, ben paramı istiyorum, bir milyardı ya.
Anlayacağınız beyefendi, paranızı alamıyorsunuz.
Bu ne bok yedik buralara geldik ya. Bir paradır alacaktı ya.
Bizde böyle beyefendi.
Ya bu nedir ya?
Abi iki tane maskesiz. Oğlum gel lan gel, adamların üstündeki kıyafeti görmüyor musun? Sürgün mü ettireceksiniz? Hiç de o tarafa bakma, hiç o tarafa bakma. Hiç. Maskeni de tak, maskeni de tak. Oğlum ben sana demedim. Adamlara baksana nasıl kendinden emin yürüyor. Gel gel gel, hiç korkma, hiç korkma, gel.
Nefes alamıyor, maskesini çıkarttı.
Açma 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 açma.
Ya çıkartalım, nefes alamıyorsun ya.
Oğlum adam yere düşüyor. Gel bak neyin var lan, gel. Abi abi neyin var neyin var? Oğlum masken yok. Sana masken olmadığından dolayı beş lira ceza yazıyorum.
Ya elektrik yoktu ya.
Ben ona karışamam. Ben görevimi yapıyorum.
Ya ceza, elektrik, maske, tavuk, mahu.
Asdöner sundu.